Merhaba arkadaşlar. Ahmet Dayı'nın Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Birkaç günlük aradan sonra yine değişik bir yemek yapacağım. Bu yemeğin adı artık bilmiyorum. Değişik, evde ne varsa onlardan bir yemek yapacağım. Kıyma, nohut, soğan, domates. Bunları güzel de yapacağım. Domatesi biraz bol olacak. Böyle bir yemek yapacağım arkadaşlar. Bunun da adını siz koyun. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 tane şöyle bahçe biberi, tamam mı? Biraz şöyle eziyorum bunları, elimden kaçmasın diye. Tamam mı arkadaşlar? Şu vaziyette normal bir şekilde şöyle doğruyorum. Yani bu nedir biliyor musun? Evinizde bir şey kalmadı diyelim. Ne varsa onlardan da bir yemek çıkar. İsmi önemli değil yemeğin. Lezzeti önemli arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet, gördüğünüz gibi. Evet, hani bu da böyle. Evet, şimdi şunu da bir parçalayayım. Bir adet soğan şöyle büyükçe. Güzelce ufak ufak doğruyorum. Bunu iyice güzel ezilene kadar pişireceğim. Çok ince doğrayacağım arkadaşlarım. Görüyorsunuz, tamam mı? Böyle ince ince doğrarsanız bunu, şu uç tarafını kesmeden yaparsanız bakın rahatça. Evet, şunu da isterseniz atabilirsiniz buraya. Önemli değil. Evet, şimdilik sıra geldi buna. Şu üst kabuğunu alayım. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bunu da güzelce şöyle ince ince doğruyorum. Yani benim incem bayağı incedir arkadaşlar. Efendime söyleyeyim. Onun için merak etmeyin. Olay bu. Evet. Şurada da haşlanmış nohutum var. Bu nohut, yeşil biber, soğan, kıyma ve domates de doğrayacağım arkadaşlar. Böyle bir yemek yapacağım. Artık adı ne olursa önemli olan benim için karın doyurmak ve lezzetli olması arkadaşlarım. Anlatabildim mi? Evet. Tencerem burada kaynıyor demeyin. Kavruluyor malzeme. Tamam mı arkadaşlarım?
Ben kendi kendime hem yapıyorum hem çekiyorum. Onun için beni idare edin arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi güzelce kavruluyor bu. Hafiften bir su koydum. Bu etin yağı fazla olduğu için buna hiç yağ koymuyorum. Tamamen kavrulduktan sonra gerekirse biraz da yağını çıkartacağım arkadaşlar. Çünkü fazla yağ bana artık yaramıyor. Onun için fazla yağını süzüp alacağım. Belki bir zamanlar bir yerlerde kullanılır yine. Onu da atmayacağım yani çöpe. Ben geçenlerde bir kuyruk yağı gibi etin yağını erittim. Burada katı yağ var. Çok eski tarihlerde kullandığımız, ismini söylersem reklam olur sonra. Eskiden onu biz kuyruk yağıyla kavururduk arkadaşlar. Kuyruk yağını o yağla birleştirir. 80'den önce devamlı onları yiyorduk. Sonradan bir rahatsızlık çıkınca bende doktor dedi ki katı yağ yemeyeceksin. O günden sonra yemedik, yemedik, yemedik. Bugünlere geldik. Şimdi ise şu gördüğünüz katı yağ fazla gelirse süzüyorum. Az bir yağ da yemeğimi yapıyorum. Yani sıvı yağ koymadan onu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Allah'a çok şükür bu kadarlık bir şeyler yapabiliyorum ben. Bu kadarlığını yapamayan arkadaşlarıma da burada örnek olsun bu. Tamam mı? Çekinmesinler. Hiçbir şeyi yapamam diye bir şey yok arkadaşlar. Alsınlar eline, uğraşsınlar, yaparlar. Bir gün lezzetli olur, bir gün lezzetsiz olur. Bir şeyler olur yani. Tamam mı? Şimdi burada bu su, ben biraz rahatsızlığından dolayı bazen kekeleme yapıyorum. Onun için kusura bakmayın. Bu yağlar biraz daha çıkana kadar ben şey yapacağım. Bunu az bir şey daha kavuracağım. Ondan sonra yağı çoksa alacağım. Soğanla birleştireceğim. Az sonra görüşürüz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kıymayı buradan süzgece aldım. Yağ süzülüyor. Burada hafif bir yağ kaldı. Onunla bu malzemeleri bu az yağda kavuracağım biraz bunları. Yani öldüreceğim hafiften. Evet arkadaşlarım. Şimdi bunlar ölürken, yani ölürken dediğim yani biraz kavrulurken bunlar, tamam mı? Ben de ne yapacağım? Domates doğrayacağım. Evet.
Kavrulmuş şeyimi de döküyorum arkadaşlar. Kıymamı. Beraber kavrulsun ki kıymada bulunan az bir yağ çıksın oraya gene. Evet. Burada kalan yağımı da yine burada benim tenekem var. Tenekeme dökeceğim. Yemek isteyen varsa onu yiyebilir arkadaşlar. Anlatabildim mi? Evet, işte böyle arkadaşlar. Tamam mı? Bu vaziyette herkes kendi gönlünün istediği şekilde yemek istediği zaman yapabilir arkadaşlar. Bunu şimdi böyle yapıyorum az bir şey. Bunun içinde kavruluyor soğanımız, biberimiz. Bunu da böyle kapatacağım, süzülsün içine. Bir adet vuracağım şunu. Evet arkadaşlar. Şimdi ben domates doğrayacağım izninizle. Evet arkadaşlar, çok az bir salça. Arkadaşlarım, onu güzelce şimdi ezeceğim. Tamam mı? Evet, şöyle. Hani yağsız yemem gerekiyor artık bu saatten sonra, görüyorsunuz. Tencerenin dibinde hiç yağ yok. Arkadaşlarım. Evet. Şimdi bu tamam. 2 tane domates doğradım. Biraz büyükçeydi. Eski bahçe domateslerinden arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü ne lezzet varsa onda var. Yemeklerde pek bir şey yoksa mecburen domates diye alıyoruz arkadaşlarım. Evet, şimdi bunu onun ağzını kapatacağım. Bak bak. Evet. Bu güzelce biraz domatesini alsın. Az sonra nohutu, tamam, nohutu da şimdi dökeyim. Tamam mı arkadaşlar? Bu böyle sulanacak. Daha sonra az bir su ilave isterse yapacağım arkadaşlarım. Tamam mı? Evet, bunu da böyle kapattım. Evet, yemek pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dumanı üstünde bizim yemeğimiz oldu. Ben bu yemeğe efendim şaştım aşı diyorum. Hani ne varsa evde onu koyduk. Hani dışarıdan bir şey getirmedik. Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun. Bize de afiyet olsun. Sağlıklı günlerde, huzurlu ve mutlu günlerde, bol kazançlı günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Görüşmek üzere.